2025 yılı Emniyet Genel Müdürlüğü kapı tipi metal dedektörü alımı için bu videoyu çekiyoruz. Arkadaşlarımız size kapı tipi metal dedektörlerini geldiler, kurdular. Panelleri ve elektronik ünitesiyle birlikte. Bu cihaz dünyanın en ileri metal dedektörlerinden bir tanesidir. 101 tane zona sahiptir, 45 tane güvenlik düzeyi vardır. Küçük tırnağınızın yarısı kadar bir maket bıçağını ağzınıza, dişinize veya ayakkabınıza koysanız dahi cihaz bulabilir. Bunun yanında tehdit unsuru silahların replikalarını da hiçbir şekilde en kaba ayarda da kaçırmamaktadır. Dolayısıyla sizin karakolunuza, ilçe emniyet binanıza en uygun hassasiyet ayarını bu cihazla yapmak mümkün olacaktır. Kurulumdan sonra size bir anahtar verdi arkadaşlarımız. Bu anahtarla bu elektronik kutuyu açabilirsiniz. Ondan sonra dijital şifrenizi girmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz yeşil butona 4 kere bastığınız zaman ileri ana menüye girebilirsiniz. Ana menüdeki ayarlardan gelişmiş ayarlara okla ilerlediğiniz vakitte oraya sele bastığınızda gelişmiş ayarlara girersiniz ve buradaki ilk ayar güvenlik düzeyi ayarıdır. Şu anda güvenlik düzeyi ayarımız niş, yani Amerikan standardında büyük objedir. Yani silah algılamaya yöneliktir. Ancak siz bir çakı veya küçük bir bıçağı da algılamak isterseniz burada niş 0601 02 medium, yani orta hassasiyet seviyesine alabilirsiniz. Burada da yine sele basıp girdiğiniz güvenlik düzeyi menüsünde yukarı oklarla hassasiyeti arttırabilirsiniz. Aşağı okla hassasiyeti azaltabilirsiniz. Güvenlik düzeyi 1, 2, 3, 4, 5 bunlar ultra yüksek hassasiyet düzeyleridir. 12, 13, 14'te kaba ayar, yani silaha olan ayarlardır. Güvenlik düzeyi 1, 2, 3'e girdiğinizde yine 0'dan 300'e kadar bir güvenlik seviyesi vardır. 0 en hassastır, 300 en kaba ayardır. Siz ne kadar sıfıra yaklaşırsanız güvenlikte hassasiyetiniz artar. Küçük objeleri o kadar çok yakalayabilirsiniz. Ben şimdi burada orta güvenlik düzeyi seçtim. Niş 0601 02 ve çalışmaya devam ettim. Burada bilmeniz gereken en önemli ayarlardan bir tanesi budur. İkincisi, kapı tipi metal dedektöründen yanından geçerken polis memurunun silahına cihazın alarm vermesini istemiyorsanız bu geçit sensörlerini aktif edebilirsiniz. Onu da yine gelişmiş ayarlara giriyorum. Okla gidiyorum. Bu okla gittiğim zaman hemen birkaç menü sonra Geçit sensörünü buluyorum. Bu geçit sensörünü evet şekline dönüştürdüğüm zaman artık cihazın yanından da silah geçse şu şekilde, bakın telefonumu şey yapıyorum, alarm vermiyor. Ancak ben bununla geçtiğim zaman geçtiğim bölgenin ışıkları yanıyor. Kapı tipi metal dedektörümüzün bu tarafı geçiş bölgesidir, giriş bölgesidir. Trafik ledleri vardır, yeşil kırmızı. Yeşil girecek olan kişiye geçebilirsin anlamındadır. Geçerken kırmızıya döner. Yine öbür tarafında da operatör neresinde metal olduğunu, mesela ben şimdi belime koyuyorum metali. Burada panelin üstündeki kısımdan metal olan yeri görebilir. El dedektörüyle kişinin sadece orasını araması yeterli olacaktır. Bunun dışında ayrıntılı menü ayarlarını size bir sonraki videoda anlatacağız. Kısaca kurulumdan sonra yapmanız gereken güvenlik seviyesi ayarı basitçe budur. Hayırlı uğurlu, kazasız belasız günlerde kullanmanızı dileriz.